Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir Bloons Td 6 bölümüne hoş geldiniz efendim. Her gün saat 15.00'da yani 3'te Samed Güngör Live YouTube kanalına gelen serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde boss gelmiş dostlar. Gerçek bir boss. Klan boss etkinliği gibi değil. Blastopopoulos boss'u. Kendisi bu etkinlikte sürekli olarak bizim maymunları yakan eleman vardı ya. Ta kendisi. Kamuflajla alakalı falan bir olayı var mı yok mu bilmiyorum. Bana burada niye ATM verdi onu da bilmiyorum. Şey banlı mı? Burada mesela. Ha, kullanılabilirler sadece bunlar sanırım. ATM'in kullanımını falan yasaklamışlar mı? Çivi atar kullandırıyor mu? Kullandırıyor. Tamam, çok güzel. Nasıl yapalım? Bence birkaç tane drop satın alalım. En azından bir iki tane dropla falan başlarsak işler iyi olur diye düşünüyorum. İki tane dropla başlayalım. İki tane dropla başladıktan sonra yavaştan pazar yerlerini falan ayarlayalım. 500 dolara kaldırılacak bir tane şu var. Onun dışında pek bir şey yok. Yapışkan buzcu maymun gereksiz mi? Nasıl ya? Dur bakalım, bir kendimiz kesmeye çalışalım ya. Bir kendimiz kesmeye çalışalım. Keşke buralarda böyle dolandığı ettiği bir şey olsa ama dolandığı ettiği bir şey de yok. Ya yapacak bir şey yok ya. Bence full bada bada hasara oynayalım yani. Bak şuraya tam bir tane gemi koyarsan. Yanlış yaparsam res atarım bu arada. O çok iyi. O çok iyi. Orayı görüyor, burayı görüyor. Buranın çıkışını görüyor. Belki bir göt sağa bile kaydırılabilirmiş yani. Şurada seri bir yeniden başlat diyeyim. Tam böyle ortalayayım. Bak böyle bir büyüttün. Bir daha büyüttün.
Benim mi?
Yok abiciğim, o senin değil. Seninki salonda, masanın üstünde.
Pardon.
Taktiği söylüyorum, hiç farm atma. Başa bir tane mühendis trapper at. Sonra ortaya gemi pazarı yap. Ha, buralara komple gemi pazarı. Pazar falan kurmaya uğraşma diyorsun ha. O zaman bir tane mühendis trapper atalım. Okey. Ortaya gemi pazarı, şu alttaki küçüğe de artık denizaltı paragonu falan atayım madem. Medium maymun falan atarım buraya. Yapılır ya, olur o iş. Olur o iş. Aha da mühendis maymun burada. Bu mühendis maymunun hemen şöyle bir alttan gideceksin abi buna. Parayı attın. Alttan gideceksin.
Tuzağını vereceğim. Dur bekle. Onun tuzağını alıp en öne atacaksın. Attın mı? Heh. Tamam. Bir yere bir Benjamin Reis. Haritanın çok üstüymüş orası ya. Benjamin. Abi şu köşeye ihtiyacım olmaz diye tahmin ediyorum. Benjamin'i şuraya bir yere gizliyorum ya.
Rules were made to be broken.
Köprünün sol köşesinde bir tane gemi at taramalı. Taramalı gemi derken neyi kastediyorsun ya? Korsan maymundan falan mı? Gemi pazarıyla tutarsın 40'a bir tane uçak gemisi. Abi sıkıntı yok ya. Ben bir kesmeye çalışayım da. Kesemezsek bakarız hal çaresine. Bu arada metali ıdıyı bıdıyı her şeyi yutuyor eleman. Hey maşallah. Oradan da para veriyor. Ne yapalım? Şöyle şuraya kurulmaya başlayalım. Alev vermeyeceğim sadece buna.
Dude. What next?
Güzel. ATM burada işini hallediyor. Birader bir tane bile şey göremedim ki. Ninja ninja olmaz mı buna ya? Geblo maymuncular. Aleykümselam bu arada Andy, hoş geldin, merhabalar. Şu XX'lar tuzağına geçtiğin zaman zaten adam muablara kadar yutuyor. Helikopter helikopter koyar hallederim ben bunu ya.
Nice.
Dostum merhaba. İkincisini bastım. Full gemilere yemiş memiş verirsem bu iş olur gibi ya. Değil mi? Efendim şöyle. Ben bunların sayısını arttırmaya başlıyorum ama yani mantıklı olan sayısını mı arttırmak yoksa başka bir şey mi yapmak bilmiyorum. Hani pazara mı geçmek lazım, şey mi yapmak lazım?
Aa. Alevi mecbur vereceksin kanki. Ne yapacaksın abi alevi vermeden? Ya da ya alevi mecbur vereceksin ya da şu çocuğun götüne bir tane iksirci koyacaksın. Bir saniye, kalan maymun 14 mü? Ha. Şu mesele. Anladım şekerim. Anladım şekerim, evet. Maymun sınırı var ağabey. Başkan şimdi ben bir el yordamıyla gameplay yapabilir miyim? Ben bir el yordamıyla abi. Dur şu an bekle. Şu konumda kal bir. Boss turunda salacağım seni. Mühendis falan ben normalde hiç kullanmazdım da. Gene iş yaptı ya. Ne kadar para kasmış? 4000. Bunlar ne yapmış? 1000, 2000, 4000. Falan filan. Falan filan feşmekan. Şuna bir köy. Köyü şöyle biraz üste doğru kurayım. Belki başkası da faydalanır. Kamuflaj görüşü şey. Yanında bir iksirci. Şuruplasın.
Şey, klan boss'un haritasında
Klan boss'unun haritasında gerçek boss aşkım. Bunu getirmişler.
Peki niye şey diyorum. Benjamin niye oraya saklanıyor?
Benjamin orada takılıyor. Sen orada dedim ses etme. İleride pazarları satarız. Bence de. Yani olması gereken o da. 3 tur kalmış. Ben 3 tur biriktiriyorum abi artık. Hani çok bir farm var mı bir şey yapamadım ama olduğu kadar be abi. Ya ben helikoptere güveneceğim burada işin açığı. Helikopterden sonra şu yana bak buna iksir atışını vereceğim. Helikopterden sonra şu yana uçak vereceğim. Medium maymun vereceğim. Genel anlamda bütün haritaya vuran, alan vuran build'leri kuracağım.
Birinci galiba maymun verdi falan.
Yok bu o değil aşkım ya. Bu ısınıyor. Isındıkça lav atıyor. Isındıkça lav atıyor. Kaya maya atıyor. Aynısı. Ha, ilk boss geldi. Aslanım yürü. Takip et. Buff'la ver iksiri. Oğlum çok çabuk ısınıyor bu.
Aynen falan da doldur bebeğim, belki rahatlatır. Anladım bebeğim. Zorla kuzum. Bu arada az daha geriye bir şeyler şey yapıyordu. Bunun termometre full sıcak kanka. Bence helikopter iyi gitti ya. Full bir de ben bunlara alevli atış verdim ya. Tam stun atıyor da harita uzun ya. Harita uzun abi. Şimdi canım. Şu mühendis maymundan bir kurtul. Şeyi ver. Double vermeliyi ver. Al koy bunu buraya. Üstten 2 alttan 3 gittim bile. Şuna verdin 7500'lüğü.
Guys?
Tamam. Hiç gayslık mayslık bir şey yok oğlum. Babuş eski usul gameplay ile bu işi çözer. Nasıl olsa her türlü patlamıyor mu o? Patlıyor. Uçağı vurur, helikopteri vurur. Maymun sınırı diğerlerini satınca azalıyor muydu peki?
Guys?
Maymun sınırı 10. 9. Sattım mesela. Ha 10. Tamam. Eğer maymun sınırında bir artma ya da azalma olmasaydı Ozan'a sövecek. Çünkü bence hak ediyor. Gerçi son 5 tur kaldı. Artık basmasam mı? Evet. Basmasam daha iyi olabilirdi belki. 23.000'i bir hayalet basacağım. Alevli meyve atışını da verdim. Bütün hepsine.
Awesome.
Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına.
Guys?
Hasar çıkmıyor. Guys. Bastım 23.400'ü.
Hasar çıkmıyor olması normal mi yani ya? Aha alevlenmeye başladı. Full damage atacakların etrafını vuruyor bu. Irz düşmanı. Ya bir de ATM kullanamıyoruz ya bu haritada. O da beter bir şey. Mesela bir saniye. Şuraya ev sığıyor mu? Sığmıyor. Buraya ev konuluyor mu? Konulmuyor. Şuraya ev koysam. Ya da bu yanlıya. Bu yana bir ev koydum. Verdim. Verdim.
Handle this.
Bu ev sınırına iki denizaltı sığar. Biri buraya gidiyor. Biri yukarıdan vurmaya gidiyor. Bence bunu böyle arıza verdire verdire değil de böyle bir buz muz ata ata mı geçeceğiz ya? Deli oldu bu gobel ya.
Guys. Get wrecked.
Oğlum o stun yerken var ya. O aradan naneyi yiyeceğiz diye ben bir korktum.
Get.
Gene stun atacak.
Guys?
Bak hızlı geçen balon turları olur, bir şey olur.
Handle this.
Yakar bu çıramızı ha.
Get wrecked.
Hay ağzına tükürdüğümün ya. Medium maymunun evet onu yapmaya çalışacağım şu an. Evin buff'ını al da iksirden etkilenme ya. 35 bine bir orman ruhu basalım şuraya.
Dude.
Ya en azından aradan kaçanları falan toplar ya. Buz muz hiçbir şey kullanmamışlar mı? Adama soğuta soğuta çalışsaydık. Gerçi ben taktik maktik yok. Bam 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 usulü çalışıyorum ama.
Tamam.
Guys?
Bunu uçan kaleye çevirmeye çalışabilirim önümüzdeki 5 tur.
Guys?
Şuna da bir 7200'lük buff verilebilir. Abi Druid'in en güzeli böylesi ya. 45.000'e Apache Öncü Birliği'ne basacağım. Ya da 76.000'e uçan kaleyi bekleyeceğim, bilmiyorum. Biz iyi farm yapamadık. Paragonsuz bizim işimiz çok zor ha. Ben sana diyeyim. Bu turu full adamları kesmeye oynayalım da bari. Belki gelecek tur para namına bir şey gelir. Şuna geldikçe bassın, parasıyla uğraşmayalım. Bence uçan kale upgrade'ine kasalım ya. Şunun 45.000'i değil de 76.500'e kasalım bence. Gemilere üzüm atışı verilmemeliydi galiba.
Guys?
Dur, parayı basma. Abi 76.500'ü bastım. Birazdan o cayır cayır yanıp patlayacak.
Guys?
Yetiyor bu arada gücümüz. İyi bari, kuru kafa seviyesi arttıkça o kadar hızlı dolmuyor. Kayamaya fırlatıp can sıkmıyor. Şunu bir pat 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 yaptım. Buna bir bütün balonları patlat dedim. Şunu da bir denizaltı komutanına falan upgradeleriz.
Guys? Guys?
Abi onların hiçbir önemi yok ya şu an. Tam daha burayı geçip ilerleyemedi bile ya. Bence okey yani.
Ne yapacaksın ki? Para için bir tane daha gemi basabilirsin maksimum. Birkaç tane daha. Şu an hani bu turu normal oynadık, ekonomiye yönelik oynayalım diyeceğim de.
Guys? Guys? Guys?
Ya ne var guys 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 ya. Ne kafa dürttün be biraderim ya. Abi bizim bu tur bir paragon yapmamız lazım abi. Abi bu tur ya bir paragon yaparız ya tarih oluruz gibime geliyor. Lan 2-3 maymun sınırı kalmış lan. Evet, sanki şey değil gibi, zor değil gibi bir de maymun sınırı koymuşlar ya eblehler ya. Çıldırmalık gerçekten. 1, 2, 3. Evet abi. Şu son attığımı satayım madem ya. 4.
Guys?
Valla Geblo olsun bizim olsun diyerekten bir Geblo paragonuna doğru ilerleyeceğim.
Guys?
İnşallah paragonun parası çıkar.
Awesome.
Şimdi 4'ü bunları satmadan kesmeye çalışacağım ama
Guys? Guys?
abi 4'ü de kesemeyiz sanırsam ya.
Guys? Guys? You might want to take a look at this. Guys?
4822 kere A guys dediğini duydum bu arada. Al oğlum bir roket. Süper maymun hayranlığı bastım ve ne boka yaradığını bilmiyorum. Benim denizaltılar deli gibi çalışıyor ha.
And there's, guys, guys, guys?
Tamam, keser keser keser. Keser, gelecek tura paragon. Ne paragonu abi? Bir tane Geblo maymun paragonu.
Might want to take a look at this.
Mümkünse bir tane de denizaltı paragonu. Tabii denizaltı paragonu pek olası gibi gözükmüyor ama.
Benim tek korkum ne biliyor musun? Stun yediğimiz süre zarfında lönk diye bir şeyin bana girmesi böyle. O stun beni bir korkutuyor.
Handle this.
150 bin oldu by the way.
Get ready.
Tamam, fark etmez. 23 level, 23 level. Paragon'a stun atan bir balon boss'u ilk kez gördüm bu arada. Lavuk Paragon'a stun attı. Tamam. Son olarak bir denizaltı Paragon'una gidelim. Tamam, 400 bin. İcabında haritadaki her şeyi satarız, fark etmez. 8 tur var. Bütün gemiler satılacak zaten son tur. Druid'i, uçan kalesi, ıdısı bıdısı her bir şeyi satarız. Uçan kale 4 milyon vurmuş bak. 4 milyon aslanım benim be. Gemiler memiler de çok iyi ya. Vortex de mi Paragon'a stun atıyor? Paragon'a stun çok acımasızca ya. Paragon stun'ı hakikaten çok acımasızca. 400 bin altın birikir inşallah. Abi çok zor ihtimal ama. Birikmezse de okey mi be abi?
Good night, Vienna.
Birikmez bu arada. Otomatik başlatmayı kapat. Bunların tanesinden hadi 10.000 gelse bir 70.000 gelir.
Handle this.
Bundan 80.000 gelir. Bundan 50.000 gelir. Her şeyi satarsak belki be. 136.000. Bundan 35.000. Şimdi öncelikle farm gemilerinin işi yok. Farm gemilerini sattın. 10.000, 10.000, 20.000. Çok az bir parayla olmayacak değil mi? 10, 10, 20. Ne yaptı? 230.000. Şunu sattın. 300.000. 300.000 oldu. Ama bunlar ve bu yok. 305, 335. Lan 400 bine gram kalır böyle. 400 bine zırnık kalır. Az daha para gelsin. Basarız onu.
220 bin falan olursa her şeyi satar basarım abi. Zamanı bir durdur. Bence olabilecek en mantıklı hamlelerden birini yaptım.
Get ready.
Artık keser inşallah.
Get ready.
Ya bunu ısıtacak bir şey de yok. Vurur vurur eritir ya, eritir ya. Ben güvenemedim vallah. Ben güvenemedim Ozan.
Handled it.
Çoktan oynadık sevgili minik panda yavrusu. Çoktan oynadık. O kanalda gelecek. 1-2 güne gelir video olarak. Abi aman. Abi hadi. Ne oldu? Öldürdün mü anasını satayım adamları?
Handled it.
Uf. Bir an vurmayacak zannettim. Evet efendim, böylelikle boss'un normal seviyesini kesmiş olduk. Elite ben burada cesaret edemem. Bir de maymun sınırı falan var. Yani maymun sınırıyla falan ne yapmaya çalışmışlar anlamadım ama bayağı zorluydu. Değerli vaktini ayırıp eşlik eden herkese çok çok teşekkürler dostlar. Sonraki Bloons Td 6 videolarında görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın. Bay bay.